Abi silahımı.
Ayrılmayan başkan.
Aha Ali arkadan bir daha geliyor. Ali yardım tamam.
Headshot.
Gidip.
Ali dur şu kili alayım dur. Lan görev var ya.
Evet.
Kaçtı.
Aha aha.
Abi acil.
Ali bir imza yap şunun yanına sana bak.
Ne yaptın burada? Çok güzel oldu.
Araç geldi, araç geldi.
Araç geldi.
Ali.
Enemies ahead!
Bravo.
Yeni, yeni paraşüt nasıl benim?
Bu şimdi
Çekilişti kulü mü?
Ee, yeni çıktı.
Allah.
beş beş takım falan indi.
Ulan.
En az. Çanta. Osman abi arkandayım. Arkadan geldim.
Biliyorum biliyorum bot ya.
ayıp be. Bo bota üç kişi birden mi daldınız? Ayıp be.
Abi silahımı.
Ananı. Lan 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 lan. Bak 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 headshot.
Osman abi. Osman abi değişebiliriz ha.
Hadi gidelim.
He?
Beğenmiyorsun. Scar'la M yedi altmış iki değişebiliriz.
Al abi. Hemen bıraktım abi.
Kullanmaz. Dur geliyorum. Sen sevmiyorsun ya. Al abi. Aa mermi yok. Mermi var mı? Oh varmış. <laughs>
Allah. Çok pislik kasıyor vallahi.
Silah almayan var mı?
Çok kasıyor ya, sağa sola zor Yeter.
Yok yok da yalnız bu rush yapma.
I got supplies.
Ayrılmayan başkan.
Şeyler. Aha Ali arkadan biri daha geliyor. Ali. Arkadan biri daha geliyor. Bak arkadan çıkıyor abi.
Temiz temiz. Sıkıntı yok.
Onu da öldürdü.
Temiz. Sakin, relax. Hadi.
Onları lootlayabiliriz ha. Çaktırmadan geçip.
Abi bence onlarda loot yoktu.
Vava loot sıktılar bana. Aa yokmuş lan. Garibanmış bunlar. Silah bile yokmuş ellerinde.
Ben
Bende de Allah adam üst katta Ali. Ali, Ali altında adam. Bergel abi açıksın adam.
Tabi biliyorum.
Tamam ben de onu baydım. Gel bana doğru. İki tane baydım. Mermim kalmadı.
Vallahi headshot.
Ali yardımlaman lazım.
Headshot. Birine headshot attım.
Üst katta hepsi ya. Atladı bir tanesi aşağı.
Abi burada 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 ben aldım ikisini.
Yerde de baydım ben.
Tamam.
Ha, Osman abi bitirdi benimkini.
İkisini gıdıkladım.
Tamam abi.
Var mı ölen?
Ay estağfurullah.
Yaşayan Ezezallah.
Bergel abi yakaladım bunu.
Bak şurada çok pislik loot var. Bak şurada loot'a çökün.
Adam var lan.
Ayıp sana kardeşim ya. Allah Allah Uğur kaç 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 kaç.
Ha, ölüyorum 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 ölüyorum. Çatıdamış. Görmedim.
Çatı çatıda mı?
Çatıda. Geri çıkıyorum. Bergel abi dur. Adam rushlar. Ölme abi. Ha Bergel abi rushlardı.
Enemies ahead!
Ali rushlıyor adam Ali. Yanımızda bizim.
Rushlayamaz abi, bir saniye.
Enemies ahead!
Ali.
Önümde lan adam duvar. Duvar bak.
Enemies ahead!
Helal.
Bravo.
Neredesiniz siz?
Bravo.
Hız, hızlı gidiyor canımız.
Ben hepinizi koruyorum. Kaldırsan milleti Ali.
Ali bırak Ali. Geç Ali.
Kill kili
Ali bomba atarım üstüne.
Ali dur şu kili alayım dur. Ben görev var yapayım. Ya abi.
Ulan ben sıktım o kadar.
abi
Ya görev yapayım diyorum size,
Abi adam yangın
he
görev görev.
gibi gidiyor var ya.
par valla pardon abi, görev yapacağını harbi unuttum. Ben sırf kilimi yükseltmek için şey yaptım yani. Yoksa sıkmadım.
Yok ya benim bir maçta sekiz yüz hasar verirsem işe var. Ne o? yüz yirmi beş Royal Pass var.
Tamam vallahi abi kusura bakma. Gö- görev yapacağını unuttum.
Yani sekiz x nerede?
Ben aldım abi çantama geri, sen unutmuşsun da.
I need consumables.
Vereceğim ben sana. Yerde bırakmışız.
Tamam başkan.
Kaybolmasın diye çantaya attım yere.
Uğur yalnız biri buralarda bak bak bu tarafa doğru kaçtı bak.
Benim olduğum yerde ayak sesi var.
Adam var ikinci katta görüyorum.
Evet.
Ulan ben vuruyorum buradan, sen nasıl öldürüyorsun onu?
Bombayı kim attı yine?
Yuh.
Allah.
Atın atın Ali'nin üstüne. Bomba atın bomba atın bol bol.
Şimdi dördü buna taksak.
Ulan dünyayı sıktım adam Ali öldürdü yine ya. Tek mermi attı adama ya.
Seviye üç kask var sıfırda. Çizgi bile yok. Ya.
Oh. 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 <laughs>
Sizin yaptığınız harbi ayıp ama ya.
Oh.
Değil değil.
O böyle şey yok. Kaşıntı, kaşıntı geçirici o.
Bana, bana bir tane medkit borçlusunuz.
Değil mi Osman abi?
Bana bir tane medkit borçlusunuz.
Al al.
Yok ki.
Allah belanı vermesin, bende de yok. Ana.
<laughs> Gel hadi gel gel ben vereyim gel.
Al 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 al. Al ha.
Osman abi sekiz x'i de attım bak yanına. Bir kar doksan sekiz de. Dürbün bulam o zaman ya.
Fergal abi nerede? Bekle Fergal abi geliyor.
I got supplies.
O M dört işaretliyor bana şimdi amına koyayım.
I got supplies.
Oha. M dört işaretledi. Nerede ki o ya?
Tutamak lazım bana ya. Gördünüz mü hiç?
Bende de yok öyle. Bergel abi M dördü nereye işaretledin ya?
Bak burada burada burada.
Bulamadım.
I got supplies.
Geldim. Allah Allah.
Adanın ucu alanda ya. Alanın ne zaman gidecek? Tekrar uğraşıyorlar. Köprüden geçmemiz lazım ya.
Bulduk bulduk. Ali ben alana gidiyorum.
Tamam abi.
Böyle.
Bin bin Osman abi.
He?
Oğlum köprüden, köprüden mi geçeceğiz? Fight mi yapalım?
Evet abi.
Geçemedik köprüden.
Oğlum köp.
Dürbün yok ama hiç önümüzde.
Bende var.
Zaten ne benim alakam yok, can bırakıyorum. Bu nasıl bir geliş?
Abi teknik bir hata oldu. Arabayı zapt edemedim. Ama şimdi zapt ederim işte. Sıkıntı yok. İki tane de benzin aldım hususi. Bu oyun arabadan gezmek istiyor canım.
Adamların üstüne sür abi. Gaz kesmez Osman desinler sana.
Tamam. Aa birader namımı yürütmem lazım.
Evet.
Söyleyin bana nereye gideyim? Adam nerede vardır? Tahmin edin.
Sukola sukola git.
Drop kovalıyorum.
Drop kovala. Önümüzde drop var.
Düdüğüm de vardır Ali. Dikkat et.
Abi Toki, Tokilere, Tokilere, Tokilere poz veriyor drop.
Enemies ahead.
İnme inme Tokilere de poz vermiyor. Tokilere poz vermiyor. Burada bırak istersen arabayı abi.
Abi drop sağda kaldı. Burada burada ara.
Enemies ahead.
Ah Fergal abi.
Duram duram burada abi. Tokilere poz veriyor drop.
Araç geldi, araç geldi.
Araç geldi.
Ya böyle
Ya
Atmayın, bomba bitti.
Oo, burada motor durmuş.
M yirmi dört atıyorlar evden.
Sis var.
Bak sis, siste adam var. Çok adam var aşağıda. Evde de var, dışarıda da var.
Benim manzaram buradan çok güzel.
A V M deniyorum ben. Yerde yılan var lan önümüzde bir yerde, çok yakın.
Aynen. Ya aynen.
Nerede o? Taşta mı ki?
Uğur abi ikimiz bu ağaçta duramayız.
Taşta.
Aha aha.
Yine çaldı ya çocuk, yine çaldı. Ben bir daha vurdum hadi.
Abi bana bak.
Kaç kere vurayım?
Aynen göstermiyor işte. Bak tam duvara sıfır yattı.
Gun çıkarayım. Gun'ı da görmüyor musun?
Görüyorum. Hadi göster.
Peki nerede? Bir tane daha vardı orada. Pergela vurulmayın abi. Bu adam tehlikeli çok. A V M var elinde. Onu görmeden gelemiyor.
Hadi göster.
Yattı galiba orada. Sabaha kadar yattı.
Valla çıkacak başka.
bak biz de buradakini sıkıştırdık.
Marked a location.
Bir daha ilerle benden.
Abi görüyorum da.
Çok ince vuruyorum ha. Ben biraz da elektrikteyim ondan rahat. Kaç kere vurdum bak abi, sor Ali'ye.
Zırhı kalmadı. İki kez de ben vurdum da. Helal abi. Helal.
Hoppa.
Ama burada birisi, bir, birisi daha olması gerekmiyor muydu?
Yürü Osman abi.
Yok lan gel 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 benim önümde.
Bu bir daha var da.
İki, onlar, onlar kaç kişi? İki kişi mi?
Taş, taşta mı abi?
Bir kişi.
Nerede?
Headshot yedi.
Nerede?
Gel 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 gel.
Aha ben gördüm.
Ben göremedim abi. Aha gördüm ağacın arkasında.
Ali bir impe yap şunun canını sana ben be.
Bu kadar.
Bravo.
Bu kadar.
Asfaltta da varmış. Onu görmedim ben.
Bu kadar.
Beni mahvetti be. Perger Başkanı bitirdi bana headshot vurdu zıplayaraktan.
Güzel
Teşekkür ederiz böyle bir oyun çıkardığınız için.
on üç leş ne zaman aldım be?
Tamam. Şimdi
on üç, yirmi, yirmi iki, yirmi üç.